Bugün okulların açılmasının ikinci günü. Yani şöyle söyleyelim, 2, 3 ve 4. sınıflar eğitim öğretim dönemine başladıkları için okulların açılmasının ikinci günü olarak değerlendirilebilir. Elazığ Valisi Erkaya Yırık kendisi bizzat servis denetimlerine katıldı. O görüntülerle başlayalım.
Elazığ Valisi Erkaya Yırık, okul öğrencilerini taşıyan ve içerisinde öğrencilerin bulunduğu servisleri bizzat denetledi. Denetimlerde açıklama yapan Erkaya Yırık, eğitimin hayırlı olmasını dileyerek olumsuzluklara karşı denetimlerin sıkı olduğunu belirtti.
Öncelikle biliyorsunuz ana sınıflarımız ve birinci sınıflarımız bundan yaklaşık 2 hafta önce eğitim öğretime başlamış idi. Şimdi de bununla birlikte ana sınıfı birinci sınıflar 2, 3, 4 ve 10. ile 12. sınıflar orta öğretim dersleri 8. sınıflar olmak üzere eğitim öğretime başladılar. Yüz yüze eğitime başladılar. Bununla birlikte yine mesleki ve teknik eğitim merkezlerinde yüz yüze uygulamalı eğitimler de yine başladı. Bu kapsamda eğitimin başlangıç yılında her yıl olduğu gibi servis araçlarının biliyorsunuz herhangi bir kaza ve benzeri üzücü durumlara karşılaşmamak için emniyetimiz, arkadaşlarımız, okul idaresi, Milli Eğitim Müdürlüğü, şoförler odası ve servis şoförleriyle birlikte bu işlemin herhangi bir olumsuzluğa meydan vermeden yapılabilmesi için bir takım kuralları var biliyorsunuz. Okul servis araçları yönetmeliği gereğince servislerimizin eğitim öğretimden önce yapması gereken bir takım donanımlar var. Kemerden tutun araçların lastiklerinin iklim şartlarına uygunluğuna kadar, taşıt araç ve benzeri levhaların bu araçlarda bulundurulmasına kadar denetim formlarında belirtilen hususları servis araçlarımızın taşıdığına bugün itibariyle şahit olduk. Arkadaşlarımız, şoförlerimiz, yine şoförler odamızın da yapmış olduğu çalışmalarla bu faaliyetlerini yine yönetmelik çerçevesinde şartlarında yürütmeler için takiplerini yapıyorlar sağ olsunlar. Ve inşallah bu uygun şartlarla, uygun yöntemlerle, kurallara uyarak yapılan eğitim, öğretim ve taşıma neticesinde çocuklarımız pandeminin de yaşandığı bu günlerde herhangi bir virüs sıkıntısına, musibetine düçar olmadan, karşılaşmadan, yine kaza gibi bizleri üzebilecek olumsuzluklar yaşanmadan inşallah eğitim öğretimimiz devam eder, başlar.